Ata Sevdası. Doğum haberinle müjdesine kavuştu millet. Sancısız sanki, eşraf perişan, yangının içinde kıvılcımı kim umursar ki? Mustafa'mız gelmiş ümitlerle, içlerine doğmuştu belki. Fazla söze ne hacet, memleketim kemaline erdi. Yıllardır ulusun saygıyla yad etmekte umut veren andını. Tüm dünya şahit Türk'ün özlem kokan vefasına, zira atamın yadigarı. Kalem tutanlar anlatıyor, yetmez, destanlarla doludur ardı. Okuyanlar bilir, her satırında cengaverdir bu vatan evlatları. Yıkılmış ki devlet, mecali kalmamış, ne korkunç manzara. Önder oldun Mehmet'e, ülkeyi mezar ettin düşmana. Yangın düşmüş milletime, istiklal bir hayalken ufukta. Mağrur Türkiye esaret yüzü görünmez oldu bu vatanda. Mavi gözlerinden süzülen ilhama kurban olayım. Önünde inkılabım varken boş hülyalar peşinde neden koşayım? Cennet vatanı bırakıp çöllerde sefalete düşen gafillere şaşayım. Yolcuyum izinde, mertlik çizgisinde engel bilmez aşarım. Hayata yumdun gözlerini ardından müthiş bir eserle. Zaferlerinle tarih yazdın, ölümsüz kahraman oldun millete. Umutla yaktığın meşale aydınlatıyor yurdumu nesilden nesile. Emanetine sahip çıkmak da kolay değil, belki de en kıymetli vazife. Cahilin ilmi peşinde beyhude koşmak melankolik israftır. Aydın gözlere böylesine tekrar, yalnız malumun ilanıdır. Paşam bu millet hasretinle izinde tam bir asırdır. Sevdanın böylesine her daim halkın içinde Mustafa Kemal yakışır.